Bir gün var.
Ha, git gör böyle.
Belgelerini verelim bak. Getireceğim bize, tamam mı?
Nereye?
Ya.
Olsaya.
Gelsin de çünkü o bilir. Ben bilmiyorum. Ben hemen kim bilir.
Ehliyet almış.
Benim
Ben bunu satıyorum da yeni araba getirdim, ona da izinle. Başka adam yok ki. İnan benim abi.
Yani devamlı çıkarırım yani. sekiz yüz altmış sekiz. Devamlı çıkarırım. Evet, buyur abi. Şimdi bunu satıyorum diye. Tamam, gidiyorum.
Yani
Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum.
O belgesi var ya.
Onun kendisi gelmedi benim arabada.
Ne var? Bir kağıt vereceğiz ha. Kağıt alacağız.
Kağıt vermezler, söyledim gene bir
Olmaz. Müracaat etmedik.
Etti, içeride değil, şey, e, Mahmut, e, ne değil, e, muhtar.
Kime?
Dedi bana istemez, isterlerse verin dedi. İster bana bir dakika kaç
Ehliyetine göre.
Ama şeydir ya o. O geçersizdir. Bir
E, tamam abi.
İçişleri Bakanlığı olarak e, kaçak taşımacılığa karşı denetimlerimizi yoğun bir şekilde sürdürmekteyiz. İçişleri Bakanlığı e, kaçaklara göz açtırmamak konusunda gerekli bütün tedbirleri almış durumdadır. Denetlemelerimiz son dört günden beri aralıksız olarak sürmektedir. Ercan'da, özellikle Ercan'da, Metehan'da, Girne'de ve Serbest Liman Bölgesi'nde son günlerde denetimlerimizi yoğunlaştırdık. Kaçak taşımacılık senelerden beri taksicilerimizin, şoförlerimizin bize e, dert yandığı bir sorun. Bu soruna da biz İçişleri Bakanlığı olarak elbette ki duyarsız kalamayız. Bizim önceliklerimiz arasında. Şimdi son dört gün boyunca yaptığımız kontrollerde üç yüz altı tane araç kontrol edildi, altmış dört araç ise rapor edildi. Bakanlığımızın ayrıca Alo yüz beş ihbar hattı bulunmaktadır. Kaçak taşımacılık konusunda olsun, diğer konularda olsun bize Alo yüz beş hattından yirmi dört saat boyunca ulaşabilirler.
Uzun yıllardan beri iktidarda olanlar, iktidardan gidenler de bu sorun çözülmedi. Ancak son zamanlarda Sayın İçişleri Bakanımız Çavuşoğlu etkili bir karar alarak e, bir komis, e, komite kuruldu. Bu komitenin de adı denetleme komitesi. Taksiciden oluşur, otobüsçüden oturur, kamyoncudan oluşur, kiralık arabalardan oluşan ve izin kurulunun da sekreteri Sayın Canan Hanım'la beraber orada bir komisyon kuruldu. Ama bundan sonra her gün bu denetim devam edecek. Artı ben sayın meslektaşlarıma buradan çağrıda bulunuyorum. Ee, yeşil ehliyeti olan ve müracaat etmeyen etsin, çünkü eden zaten bir kağıt verilir ona. O da geçerlidir ehliyet gibi. Etmeyen artık cezasını da çekecek. Ve bu bugüne kadar bu yaptığımız denetimlerde Sayın Müdürümüz de az önce size söylediydi. Ee, bir sürü kaçak araba var. Bu kaçakların ötesinden gidecek. Yalnız biz de yardım beklerik. Taksici arkadaşlarımızdan da, etraftan da, halktan da kaçak taşımacılığı durdurmak için.
Müracaatımız var.
Görevli merciler duysun.
Üç sene müracaatımız var ve devlet devlet ilgilenmez.
Teyze versin bize çalışalım. Ne vermez bize teyze?
Ne yapalım, gidelim çalalım.
Ne izni versin bize, biz dilekçemizi yaparız.
Hırsızlık. Üç sene var dilekçemiz vardır İçişleri Bakanlığı'nda.
Gir bu kamyonun bütün kamyonları hiçbirinde teyzi yoktur.
Bir cevap bile vermez bize devlet. Ne yapalım biz, aç kalalım yani. Ne yapalım? Gidelim çalalım, ne iş yapalım? Allah aşkına ne iş yapalım? Yani bu kadar da olmaz ya. Kaç para yazdı seni ya?
yüz otuz milyon kaç paradır benim alacağım bunu?
Ha, ne? Ha, yüz elli milyon alacak, yüz otuz milyon yazdı gene.
Ben daha çocuğumu yazdıramadım okula. Tatilde çocuğumu daha okula yazdıramadım.
Yani bu bizim ayıbımız değil, devletin ayıbı.